Merhaba arkadaşlar. Buketle Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için fincanımı kapattım ve izleyenlerim adına da niyetlendim. Sizler de gönlünüzden geçirdiğiniz konuyu niyetlenin. Bakalım fincanımız bize neler söyleyecek, hep beraber dinleyelim arkadaşlar. Öncelikle aramıza yeni katılan arkadaşlarımız oluyor. Hepiniz hoş geldiniz diyorum. Size nasıl ulaşım sağlayabiliriz Buket Hanım diye soruluyor. sıfır beş yüz otuz üç sıfır otuz bir sıfır bir otuz iki telefon numarası üzerinden aşağıda bıraktığım linke de yani tıklayarak WhatsApp'tan yazarak benimle iletişime geçebiliyorsunuz arkadaşlar. Buketle Kahve Falı Instagram hesabından da yine yazarak iletişime geçmeniz mümkün. Aramıza yeni katılan arkadaşlarımız var. Hepiniz hoş geldiniz diyorum. Selam bekliyorsunuz. Kucak dolusu selamlar, sevgiler herkese. Şimdi ben fincanımı kapatırken izleyecek bütün arkadaşlarımın gönüllerinden geçirdiği ne varsa gerçekleşsin İnşallah niyetleriyle kapatmaktayım. Şimdi sizlerle de paylaşıyor olacağım. Neyse halimiz o çıksın falımız diyorum ve kapattığım falı rehberlik etmeye çalışacağım. Dilimin döndüğünce. Şöyle göstermek istiyorum. Fincanınızın tam ortasında kocaman bir göz var. Görmüşsünüzdür. Tam ortaya bakın, böyle inanılmaz sivri sivri duruyor. Ve bu arada şuraya yansıyandan daha sivri. Ben o işte hani şeyde daha çok net, keskin görüyorum bu gözü. Daha sivri bir göz olarak değerlendirin. Bu da demektir ki sizin yaşadıklarınızda nazar enerjiniz olabiliyor. Nazar, felaknas, inşirayı tavsiye ediyorum. Ee, kesinlikle şifacı bulurum. Sirkeli suyla evinizi silebilirsiniz. Çok ağır olduğunu görmedim. Daha doğrusu çok ağır olsa daha böyle karamsar bir fal oluyor. Bu şey kıvamında. Pazardan mı alıyorsun, mağazadan mı? Marketten mi alışveriş yaptın, bakkaldan mı? Hani ne yedin, ne giydin, nerelere gittin acaba? Gözü biraz. Enerjiniz demek ki bu anlamda insanların gözünde kalabilecek enerjiniz var demektir. Şimdi geçmişi varsa bir falın, ben yorumlayan bir yorumcuyum. Bunun açıklamasını da yeni gelen, ilk kez dinleyecek arkadaşlarımız için yapıyorum. Ee, yollarınızın olduğunu görüyorum arkadaşlar. Geçmişinizde sizin de gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört tane bir yol var. Bu yollarla alakalı, yani bulunduğunuz yerden mesafeli bir olayın içerisindesiniz. Ee, gittiğiniz yerdeki kişilerin ağırlıklı, gitmek isteyen kişilerin de hafif kaldığı bir mevzunuzun olduğunu görüyorum. Daha sonraki e, mesela dokuz var, ters duruyor. Yani denmiş ki Eylül ayında halledeceğiz diye bir ötelenmişlik var bu yolların bir tanesinde. Böyle ara ara tekrardan alevlenip ara ara tekrardan sönen, hani şeydir ya o, bilirsin ya, köyde vardır bir tane ev yeri ya da bir tarla arsa, dersin ki yani daha paylaşılmadı, daha netleşmedi, resmiyete dökülmedi ama var.
Biraz bununla alakalıymış gibi bir mevzunuzun olduğunu görüyorum. Arkadaşlar en az sizin kadar cesaretli mi demeliyim ya da böyle tuttuğunu kopartan biri mi bilmiyorum. Kaldı ki aslında onun da cesareti kendinden değil arkasındaki eşinden, dostundan. Nedir? Şimdi siz yükünüzü almışsınız, bu parayı bu şekilde ya da bir netleştirmem lazım dediğiniz bir durum içerisindesiniz. Çünkü kuyruğunuzda bir parasal yük var. Bu yükten kurtulmak için sanki buraya ihtiyacınız varmış gibi. Dolayısıyla iki kişiyle konuşuyorsunuz. Ortanızda bir S harfi görüyorum. Bu S sizin S'niz de olabilir. Karşı taraftaki iki kişiden birinde de var olabilir. Şimdi dokuzuncu aya ötelediğiniz bir durum var ama siz bir şekilde tekrara düşürüp hani daha erken olması için belki de bir mücadele ettiğinizi görmekteyim. Karşınızdaki insan abinizse çok net söyleyeceğim. Abiniz değil yengenizin dediği oluyor. Ablanızsa eniştenizin dediği oluyor. Annenizse babanızın dediği oluyor. Bilmiyorum. Çünkü sizin konuştuğunuz asıl muhatap olmanız gereken kişinin arkasındaki insandan akıl aldığı çıkmış burada. Bedenen önde kendi dursa da fikir olarak onun fikriyle hareket ettiği aşikar. Sonrasında köprü kurmaya çalışıyorsunuz. Yine dediğim gibi bir dördüncüye giderken, yani sizi çok cesaretli gördüm sadece bu olayda. Olayın sonunda para olduğu çok net. Sadece siz giderken birisi de geliyor sizinle beraber. Yani tıpkı şuradaki gibi aslında. Yani aynı kişiyle tekrar tekrar bir hamleyle bu olaylar daha da netleşmiş. Şimdi işin tuhafı bir ay öncesinde artık olay resmiyete dökülmüş gibi. Nedir? Bu olayla mı bağlantısı var bu resmiyetin bilmiyorum ama mirassa mahkeme, boşanmaysa mahkeme, tayinse terfiyse belge. Hani belki de sınav belgesidir bilmiyorum. Ama devlete bağlı ve resmi bir imza içeriyor falınızda. Ve bu çok yakın bir aylık öncesinde başlamış gibi bu süreç. Ve tam da şurada ters duran dokuz gibi hoşunuza da gitmese, gitse de gitmese de, kabullenseniz de etmeseniz de aslında Eylül'ün sonuna sonlandığını gördüğüm bir resmi süreciniz var. Baktığımda bir A harfi görüyorum. Bir yıldız var ve de bir nal gibi duruyor. Yani bu nedir? A harfi sizde olabilir ya da hanenizdeki A harfinin kısmetiyle bu daire dönüyor. Ev dönüyor, çark dönüyor. Bunun adı neyse. A harfinde bir kişinin varlığı ya da onun kısmeti size iyi geliyor demek ki. Çünkü at nalı A'nın yanında çok da güzel bir yıldızı parlamış gibi yıldız da yakında tutuyor. Şimdi süreciniz geçmişte kalmış, diretmişsiniz ama ne olursa olsun evet maalesef şuradaki ters duran dokuz gibi dokuzuncu ay sizin adınıza netleşecek demiş yani bu. Uzayıp gitmiş bir durum, gündeme tekrar geldiğini görmekteyim. Bakın burada işin rengi şöyle değişiyor. Ee, para kesinleşmiş artık. Yani anlaşılan o ki resmi süreçten sonra artık kaçak göçek uğraşılacak bir şeyden ziyade sınırları ve köşeleri belli bir duruma geldiğinizi bir paranın üstüne çıkmış. bir, iki, üç, dört. dört kişi görüyorum. Bakın.
Ha, birisi ve hatta üç kişi dışarıdan izliyor. Yani kişiler daha fazla da belki de muhatap olduğunuz kişi sayısı dörttür, bilmiyorum. Bunlardan biri de sizsiniz. Yalnız bunların bir tanesi çok küçük görüyorum. Sadece böyle iki taraflı konuşuyormuş gibi. Yani bu nedir? Ee, erkek kardeşinizdir. Yalnız bu arada erkek kardeşi olmayanlar benim erkek kardeşim yok ki de, de demiş olabilir şu anki <laughs> yorumumdan sonra. Ablanız olsun, bir bağınız olsun. Yani bu X kişi, ben sadece örneklendiriyorum. Tabii de kolektife baktığım için örneklerin biraz daha anlaşılabilir olsun istiyorum sadece. Ben buna şimdi X diyeyim. Bir, bir X kişi var. Abla, abi, kardeş bilmiyorum. Hem size hem de karşı tarafa bakıyor. Yani bir iki yüzlülük var burada. Bunu dikkatli olsanız iyi edersiniz. Gerçi siz de şöyle duruyorsunuz. Onu siz de gözünüzde küçültmüşsünüz. Siz de huyunu suyunu bildiğiniz birisi belli ki. Diğer iki kişi de biliyor bu arada. Yani dört kardeş görüyorum ya da dört ortak görüyorum. Bu dört ortağın üç tanesi zaten bu bir tanesinin iki yüzlü olduğunun bilincinde. Çok sözü geçmeyen, sen kuru fasulyesin dediğiniz, fasulyesin sen. Fasulyeden sayıyoruz. Hani vardır ya, ilkokulda oynardık sokaklarda. O zamanlar güven de vardı tabii insanlarda. Sokakta oynardık çocukluğumuzda. Böyle sen fasulyesin derdi, en küçüğü fasulye olurdu hep. Onun gibi bir etkisiz eleman ilan ettiğiniz birisini görmüş durumdayım. Bu Eylül'ün sonundaki resmiyetle beraber birisini ekart etseniz de üç kişinin uzlaşma sağlayacağını görüyorum. Bir boşluk veriyorsunuz çünkü. Arkadaşlar bunlardan bir tanesini atsan atılmaz, satsan satılmaz bağınız var. Dört ortaksanız bile birisiyle öz kardeşsiniz anladığım kadarıyla gibi. Yani böyle bir kuzen de olur. Bir atamıyorsunuz yani o ilişkiyi, iş ilişkisini kenarda bıraksanız da ev ilişkisine devam edeceğiniz bir bağınızın olduğunu gördüğüm birisi var. Ekim ayı içerisinde aldığınız bir karar. <clears throat> Şimdi Eylül'ün sonunda bitiyor bu resmiyet. Net adınıza güzel sonuçlanıyor da Ekim ayında aldığınız bir karar, bir anahtar var, bir C, C harfi var. Şimdi arkadaşlar bu iki yüzlü gibi gördüğüm kişi size daha çok yakınlaşmaya başlamış. Küçücük ama yanınızda. Hemen yanı başınızda birisi daha var. Bu sefer sizi destekliyor. Yani siz iki kişisiniz bakıldığında. Önünüzde bir yığın, bir koca para, bir koca iş, görev neyse. Ama sizi asker gibi kudretli gördüm. Bu demektir ki Ekim ayının sonuna doğru parayla alakalı karşılaşacağınız engellerde kişiler çoğalacak. Yani bir şirkette kalabalıklı bir departmanla uğraşacaksınız. Bir ailede ciddi anlamda e, kişiler artacak. Hatta o kadar çok enteresan bir şey görüyorum ki bunu nasıl anlatacağımı bilemedim. Şöyle, şimdi sizi dört kişi görüyorum demiştim. Birisi net bir şekilde aracı gibi, yani burada. Şuradaki iki kişiyi görüyor musunuz? Buradaki tarafı kışkırtan. Yani bir kalabalık var Ekim sonunda. Sadece dört kardeşi ilgilendiren olay varken torun tombalak tüm sülale size karşı hücum diyebilir. Yani bir e, karşı tavır alındığını ya da bir kalabalığa karşı Ve arkanızdaki o iki yüzlü gibi gördüğüm kişi var ya, bu sefer kesinlikle sizi destekleyecek. Haricinde birinden daha destek aldığınızı gördüm. Ekim ayının sonunda biraz e, kişiler fazlalaşacak arkadaşlar. Biraz kendinizi yorabilirsiniz. Anlatmak zorunda kalabilirsiniz. Ya da bu kişileri o kadar kararlı görüyorum ki bu arada siz asker gibi kudretlisiniz ya. Karşınıza kim geçerse geçsin aslında ikna edemeyecekler siz ama bir şanslarını denettirecek iki kişi var. Yani buradaki ekibi örgütlemiş gibi yani resmen. Kendileri doldurmuş doldurmuş birilerini üstünüze salacak ama sizi kesinlikle etkilenmediğinizi görüyorum. Şöyle Kasım ayında bakın resmi sürecin etkisi devam etmekte. Ya ikinci bir plan olarak, yani eğer Eylül'de aldığınız parayla alakalı Kasım ayında ev alabilirsiniz, iş kurabilirsiniz. Başka bir resmiyete taşınabilir olay, taşınabilirsiniz. Yeni bir yol da var orada. Yeni bir hedef demek, yeni bir sayfa demek. Ama Ekim ayı sizi biraz, Ekim'in sonları, son iki haftası belki, yani yirmisi ile otuzu arasında sizi şöyle bir şey görmekteyim. Kalabalık, kalabalığa karşı tek gibi hissettiğiniz ama kararlılığınız kesinlikle e, hiçbir şey değiştirmeyecek. Çünkü Kasım sonrası çok temiz bir yolculuğunuz, çok temiz bir sayfanız var. Kazanan kim olur deseniz sizin adınıza hayırlı oluyor derim. Çünkü çok temiz e, Kasım Kasım'daki yolunuz. Belli ki bu mücadeleyi vermişsiniz ama şimdi bugününüzde o iki yüzlü olduğunu bildiğiniz kişi gerçekten size yaklaştığında anlayacaksınız bu sefer ikiyüzlülük yapmadığını. Hani şans verilebilir mi? Temkinli olmakta fayda var yapısını bildiğiniz için ama bu sefer iki yüzlü davranışı olmadan geliyor. Bilginiz olsun. Bu ayrıntıyı da gördüm, söylemek istedim. Şimdi bakalım bize tabak neler söylüyor. Güzel şeyler çıksın, güzel şeyler olsun isteriz. Tabii ki de. Şimdi arkadaşlar bakalım. Tabağınız bize der ki, bana diyor ki sizin bu Kasım sonrasındaki yolculuğunuz ve aldığınız yolda bakın iş tarafınız o kadar temiz vermiş ki. Yani sizin önünüzde artık iki kişi tarafından desteklenip omuzlarda taşındığınız bir iş süreciniz olacak. Layıkıyla işini yapan, görevini yerine getiren, parasını kazanan, belki çok emek veren ama hakkını alansınız. Yani iş tarafında gördüğüm bu arkadaşlar. Sonranız zaten çok temiz aslında. Şimdi birkaç mücadeleniz kalmış ki bu Kasım sonrasında bahsetmekte. Neymiş bu mücadele? Şöyle söylemek istiyorum. Bir Edirne'nin neysi var, bir Lüleburgaz'ın neysi var. Bu kişiler sizin hanenizde e, yakınınızdan olan insanlar. Yani baktığımda kavga gürültü mü var? Hayır. Uzlaşma sağlanmış mı? Evet, ama evin büyüğü sizin ailenizdeki anne midir, baba mıdır bilmiyorum. Neticede sevilen bir hanesiniz. Çünkü sonunda yine zirvedesiniz ve sonunda yine kavgasız bir şekilde konuşmalar var. Yani ne olursa olsun bu sülaleniz vardı demiştim ya, size karşı bir grup var diye. Belki de bu sülale ise eğer kırgınlık olmadan halletmişsiniz. Önemli olan da bu aslında. Bunu görüyorum. Şimdi aşkla alakalı çok fazla etrafınızda insanlar var. Kendinizi bir kafeste hissediyorsunuz. Duygularımı söyleyeyim mi söylemeyeyim mi kafeste gibi. Ya da duygularımın tamamı, yani Kendinizi tartmaya çalıştığınızı görüyorum. Bir ikilem yaşadığınızı görüyorum. Belki de e, evliyseniz bile eşinize çok öfkelisinizdir. Öfkenizi mi saklamaya çalışıyorsunuz, sevginizi mi bilemiyorum. Ama bir şeyleri dengemeye, dengelemeye çalıştığınızı görüyorum. Ya da bekar arkadaşlarım, evlenmek istiyorsunuz, hayatınızda bir aşk olsun istiyorsunuz ama çevrenizde çok bir aşk istiyorum gibi davranmıyorsunuz. Yani bir şeyleri gizli tuttuğunuz ya da kafeste tuttuğunuz duygularınız var. Şimdi e, sapan gibi durduğu için, yani iki taraflı durduğum için öfkeyi mi saklıyorsunuz, sevgiyi mi anlamlandıramıyorum. Bu kolektif olduğu için böyle değerlendirdim. Şimdi diyeceksiniz ki peki ne olacak bu devran, hep mi yalnız gideceğim? Şimdi Şubat ayında bir kalabalık var. Düğün dernek olur, bir cemiyet olur bilmiyorum. Ya da bizzat zaten sizi birileriyle tanıştırmak isteyen bir kalabalık da olabilir bu. Çünkü sizi kudretli ve birisiyle karşılıklı konuşurken görüyorum. Yani bugün hayatınızda aşk yoksa da, sevda yoksa da, bir kişi yoksa da ya da evliyseniz bile çevrenizdeki insanlar çok kalabalıklar sizin. Gizlediğiniz o duyguları bugününüze baktığımda mesela Kasım Aralık gibi içinizde yaşarsınız bu duyguları ama Ocak Şubat sonrasında artık dışınıza taşıyacak. Ve ben size o noktada birlikte olduğunuzu gördüğüm birisi var. Yani evliyseniz de artık o zaman daha stabil bir duygu durumu var. E, bekarsanız da daha stabil bir duygu durumu ve birilerinin tanıştırması diye değerlendirebilirim bu kalabalığı. Evliyseniz de bu kalabalık hani artık bir şeylerle konuşup rutine girmek gibi de değerlendirilebilir. Çünkü bu kalabalığı hayırlı görüyorum. Yani bu kalabalığın içine girdikçe sizin duygularınızın dışarıya çıkması söz konusu. Tanıştırılmak ya da yüzleşmek ama duyguların stabilleşmesi var yani burada. Görebildiklerim böyle. Zaten Şubat sonrasını çok daha temiz gösteriyor. Genel anlamda e, hayırlı mıydı? Evet, ama mücadeleniz var mı? Kesinlikle. Kasım ayı sizin için çok daha hayırlı. Sonrasındaki konuşmalar zararsız diyebileceğim bir faldı. Falımın da sonuna geldim. Dinlediğiniz için de çok teşekkür ederim arkadaşlar. Şimdi şunu söylemek istiyorum ben sizlere. Size nasıl ulaşım sağlayabiliriz Buket Hanım diye soruluyor bana. sıfır beş yüz otuz üç sıfır otuz bir sıfır bir otuz iki telefon numarası üzerinden bana WhatsApp'tan yazarak ulaşım sağlayabiliyorsunuz. Buketle Kahve Falı Instagram hesabından da ulaşım sağlamanız mümkün arkadaşlar. Ee, şunu söylemek isterim. Videomun sonunda falımı bitirdikten sonra sohbet etmeye devam etme sebebim sizlerin de buraları dinlediğinizi bilmem. Yani ilk gün itibariyle sloganım oldu benim. Allah herkesin kalbinin ekmeğini yedirsin diye. Ben çok güzel, çok şükür ki çok güzel gönüllerden enerjiler alıyorum. Yoluma da sayenizde devam etmekteyim. Hepinize çok teşekkür ederim o yüzden. Buket Hanım iyi ki varsınız diyorsunuz ya, inanın sizler de iyi ki varsınız. Ben de size çok teşekkür ediyorum.
Ee, sabahları on, akşamları da saat yedide iki ayrı fal videosu yayına alınıyor. Süreç zaten bizleri yıprattı hem de maddi manevi. Sonbaharın gelmesiyle de eyvah bir diyoruz, acaba mı diyoruz hepimiz. Hepimiz kaygılıyız. Her, her şeyi maddi manevi güllük gülistanlık hayata sahip kişiler bile artık kaygı problemi yaşıyor maalesef yaşadığımız, sınandığımız olaylardan sonra. O yüzden de ben sağlığın yerindesi su yolunu bulacak demeyi doğru buluyorum. Size de temennim de bu oluyor tabii ki de. Sınandığımız bugün olaylar, dün de nelerle sınanmıştık derken o yarın da kim bilir bizi neler bekliyor demeli insanoğlu. Yani sınanmaya devam ettiğimiz bir döngüdeyiz. Ee, ve benim sizlere tavsiyem sadece yarınlarınızdan umudunuzu yitirmemek. Çünkü kapanan kapılarınız varsa mutlaka yenileri açılacaktır. Buna inancınız tam olsun. Bugün sınandığınız şeyi sağlayan kişi canınız bile olabiliyor maalesef. Candan kandan gelir bazen e, bıçaklar. Hiç inanın bana etme bulma dünyasındayız. Sınandığın, e, ya ben şuna inanıyorum. Bedduanın negatif enerjisi döner dolaşır, sevdiğinden çıkar diyorlar. Korkarım. Masum derim yani, benim meselem de işine. O yüzden de direkt Rabbime havale ediyorum ve diyorum ki Rabbim herkesin kalbinin ekmeğini yesin. Herkes Rabbim yani kalbinin ekmeğini nasip etsin diyorum. Çünkü bir insan kalbine neyi ekerse etrafındakine de onu verebilir. Size bugün bu kötülüğü yapan kişi kalbinden bunlar var olduğu için yapabilmiştir. Tavsiyem şudur. E, etme bulma dünyasındayız. Yaşattığın duyguyu yaşamadan ölmeyecek hiçbir insanoğlu. İlahi adalet. Siz verin, teslim edin. Er ya da geç yani tecelli edecek. Sizi sadece kenardan izlemesi kalsın. Tavsiyem bu. Üç buket temennisiyle videomun sonuna geldim. Sağlığınıza ve psikolojik sağlığınıza da dikkat edin kesinlikle. Yarınlarınızdan umudunuzu yitirmeyin. Nereden biliyorsun altının üstünden güzel olmadığını, değil mi? Dolayısıyla son olarak da diyorum ki herkes kalbinin ekmeğini yesin. Sizler de kalbinize güzellikler ekin. Her biri de en kısa zamanda nasip etsin Rabbim sizlere diyorum. Videomun sonuna geldim. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Başta sağlıkla kalın. Hepiniz hoşça kalın arkadaşlar.